Selamın aleyküm ey gönlümüzün ışığı Mısri hazretleri. Ve aleyküm selam ve rahmetullah... Efendim parmağınız. Mühim değil. Hafifçe yaralandı o kadar. Efendim. Bağdat'taki hasta bir akrabamız ziyaret için yola çıktım da. Bu vesileyle Bağdat ulemasını da ziyaret etmek isterim. Ulemadan kimleri tavsiye buyurursunuz acaba? Talebelerimden Seyh bin Abdullah Tusleri'yi tavsiye ederim. Bağdat'ın nuru Tusleri'yi. İnşallah, sohbetinden istifade eder, feyiz ve berekete gark olursun. İnşallah efendim. Cenab-ı Hak yoluna emin kılsın. Bizim halimizle hallenen Tusteri'ye de selamımızı ulaştırmayı unutma. Şeytan der ki, insanlar öfkelendikleri zaman ben onların yanlarına yaklaşırım. Sevindikleri zamansa kalplerine vesvese veririm. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Kim dünyaya yönelip dünyalık peşinde koşarsa ahiretini yıkar. Bizim halimizle hallenen Tuseriye'ye de selamımızı ulaştırmayı unutma. Merakımızı bağışlayın efendim. Bugüne kadar hiç bağdaş kurup oturduğunuzu görmemiştik de Şeyhinin haliyle hallenen mürit, şeyhi hayattayken bağdaş kurmaması gerekir. Gözümüzün ışığı, gönlümüzün nuru, şeyhimiz Mısri Hazretleri az önce fani alemden baki aleme hicretti. Hazretin bize gönderdiği selamı aldık ey Allah'ın kulu. Selam ve selat alemlere rahmet olarak gönderilen Resulullah Efendimizin hak ehli beytinin eshabı kiramının ve ona tabi olan Misri Hazretleri gibi muhterem zatın üzerine olsun.